Türkiye'nin lider su arıtma markası Aura Sebilon Unique sunar.
Arkadaşlar cümleten selamünaleyküm. Hepinize hayırlı günler. Bursa'ya gittik. Abime yeni bir otomobil aldık. Kia Cerato. Düşük bütçeli, güzel, kaliteli otomobil almak isteyenler için gerçekten çok enteresan özellikleri var bu aracın arkadaşlar. Onları birazdan size sürüşte anlatacağım. Birkaç şey böyle içeriye girmeden, sürüşe geçmeden söyleyeceğim. Sonrasında da biliyorsunuz bir otomobili aldığınızda ilk yapmanız gereken şey güvendiğiniz bir ustaya gidip göstermek. O yüzden biz de hemen Akın Usta'ya gideceğiz. Akın Oto biliyorsunuz işinde çok iyi olan bir usta. Hem de benim izleyenlerime güzel indirimler veriyor. O yüzden Akın Oto'ya gideceğiz. Şöyle aracı sizlere bir göstereyim arkadaşlar. Kia Cerato işte 4,5 metrelik bir uzunluğu var. 480 litrelik bir bagajı var arkadaşlar. Oldukça güzel bir değer gerçekten. Hani benim Elantra vardı hatırlıyorsunuz eskiden. Onda 450 litrelerdeydi. Bunda biraz daha yüksek. Şu cihazı inşallah birazdan araca bağlayıp size göstereceğim. Gerçekten çok güzel. Onu da almak istiyorsanız hani bir gönüllü reklam gibi <laughs> düşünün. Ücretli reklam gibi değil de. Çünkü abime aldık arabayı. Onu da hediye etti sağ olsun Cumali kardeşim. Onu da göstereceğim sizlere. Malzeme kalitesini de bir göstereyim. Sonra içeriye gireceğiz. Gerçekten enteresan işler var. Onları sizlere aktaracağım arkadaşlar. Ön tarafta kapı üstleri güzel. Şu kolumuzu koyduğumuz yerler mükemmel. Yani şuralara bayıldım ben. İçerisi açık renk olsa biraz daha iyi olabilirdi ama bu da aracın dışına uyumlu olmuş en azından. İçerideki koltukların rengi aracın dışıyla bayağı uyumlu olmuş. En üst paket bu arada aldığımız Concept Plus ve 770 bin liraya aldık. Yani bu paraya böyle özellikler olan, şöyle hemen şuradan göstereyim. Koltuk ısıtması bile var aracın. Karartmalı dikiz aynası, kendinden karartmalı dikiz aynası, işte sunroof'u bile var arkadaşlar. Gerçekten güzel bir araç. Gelin şimdi içeriye geçelim. Önce Akın abiye gidelim. Akın abi de bir baktıralım araca. O ne diyecek? Ondan sonra videoya devam ederiz. Arkadaşlar muhakkak kendinize güvenilir bir usta bulun. Benim Akın Oto Akın abim Kia Hyundai konusunda ödüllü. O yüzden ben buraya geliyorum. Buranın güzel tarafı, az önce bir izleyenimiz buradaydı. Direkt indi arabadan beni görmeden dedi ki ben dedi Bay Yeşilbağ'ın izleyeniyim dedi. <laughs> Tamam dediler. Böyle küçük bir işi vardı ama hemen %10'luk indirimini aldı Akın abiden. Aynen indirim devam ediyor. Şu anda Akın abi bizim aracın işte ön sağ farında bir sıkıntı vardı. Onu hallediyor. Şöyle Akın abiyi de bir göstereyim. <laughs> Şimdi Cerato'nun bakımını yapacağız. İşte Akın abi hemen bilgisayara bağlayacak. Onları göstereceğim sizlere. Varsa bir eksiği gediği onlara bakacağız. Bir de onayı alacağız. Arabamız nasıl, güzel mi değil mi? Ustasından öğreneceğiz. Akın abideki bu cihaz, aracın her şeyini gören cihaz. Orijinal Hyundai markasının, Kia markasının kendi servislerinde kullanılan cihaz. Buraya geldiğinizde aracın her türlü röntgenini görebiliyor. Ben o yüzden biraz da Akın abinin işlerini seviyorum. Çünkü her şeyi söylüyor ve o yüzden size gönül rahatlığıyla tavsiye edebiliyorum Akın abi. Şimdi de bakın bizim aracı neresinden şifrelerini, <laughs> kodlarını girerek artık ne yapıyorsa <laughs> ya şase numarasını girerek bakıyor yani.
Şase numarasına giriyor değil mi?
Bu ben biliyorum çünkü bir kere benim Tucson'u bir sıkıntı yaşamıştım. Normal cihazı getirip taktı benim komşum sağ olsun. Abi dedi göremiyorum dedi hiçbir şey dedi. Bunun dedi servise gitmesi lazım. Ben ne yaptım? Akın abiye geldim. <laughs> Akın abi her şeyi gördü. Halletti sağ olsun. Hiçbir şey de yokmuş. Çok küçük bir sıkıntı. İşte bir yerine biraz su gitmiş. Onun oksitlenmiş, orayı temizledi. Hemen geri verdi. O yüzden güvendiğiniz güzel bir usta bulun.
Yoksa da bu adam burada. Akın abi her zaman buradayız Bay Yeşilbağ izleyenler için der misin lütfen?
Aynen. Her zaman buradayız. Bay Yeşilbağ izleyenler için.
%10 indirim devam ediyor değil mi? Ben girişte öyle dedim ama.
Evet, yaparız oraları.
<laughs> Tamam.
<laughs> Şimdi aracı cihaza bağladık. Tek tek bunu şimdi bütün özelliklerini tek tek de girebiliyorsun. Bir sistem taraması yapayım ben bu araçta.
İnşallah bir sıkıntı çıkmaz. Gerçi şey var. Lastik park sensörü sıkıntı veriyor ama.
Hepsini göreceğiz buradan şimdi.
Tamam hadi bakalım. İnşallah bir sorun çıkmaz. Güzel usta şart abi.
Sistem taramasında bütün beyinleri test edecek. Olanları da işte çıkarıyor buradan işte. Hava yastığında bir tane arıza varmış daha önceden kalan.
Buyurun.
Bunlar kalıcı da olabilir. Lastik basıncında iki tane gözüküyor. Hepsini yaptıktan sonra sıralıyor ne arıza olduğunu.
Akın abi hemen şurada şeyi sorayım sana. Bu cihaz sadece Hyundai Kia'da mı?
Hyundai Kia'da çok başarılı bir cihaz. Orijinal diye geçiyor zaten. Çünkü bunu ben her sene güncellemesi için yaklaşık geçen sene 40 bin lira ödedim. Bu seneki güncellemesi ne kadar çıkacak bilmiyorum. Yeni yeni geldi.
<laughs> Yine ikiye katlamıştır.
Güncel cihaz ve bütün araçlara giriyor mu? Sadece Kore, Japon araçlarında çok başarılı ama Hyundai ile Kia'da özellikle başarılı. Çünkü direkt servisin lisansı bunda var. Ben de biliyorsun orijinal cihazları da var bunun.
Evet.
Ayrıyeten kendi orijinal cihazı. Ama bu daha hızlı diye ben bunu kullanıyorum. Arızalı araçlarda ise problem yaşadığımda görselleriyle birlikte diğer cihazdan her şeyi görebiliyorum. Ve servis güncellemelerini de yapabiliyorum ben onda.
Evet. Ya burada biraz seni övmüş gibi olacağız da serviste <laughs> çözemedikleri zaman arızayı ne yapıyorlar abi? Sana mı getiriyorlar?
Ya bazen oluyor, evet, öyle yardımlaştığımız oluyor.
<laughs>
Genelde çekiciyle getiriyorlar, yardımcı oluyorum öyle.
Sen konuş abi, ben şu ödülleri göstereyim arkadaşlar.
Evet.
Defalarca göstermişimdir Akın abinin ödüllerini ama yani bu adamın normal bir adam olmadığını buradan görün. Bu adam yurt dışında, dünya genelinde ülkeler arası ödülleri olan bir adam Hyundai Kia grubunda. O yüzden ben gönül rahatlığıyla her seferinde size tavsiye ediyorum. Çok övdük ya Akın abi, İnşallah nazara gelmezsin.
Ya <laughs> İnşallah abicim. Nazar olacak bir şey yok. Doğru olanı söylüyorsun. Birçok ödülümüz var, evet öyle. Yurt dışında da biz çalıştık, hani birkaç ülkede de böyle çalıştık. Başarılıydık da en son kendi yerimiz olsun diye gelip açtık ve devam ediyoruz.
Eyvallah.
Yaklaşık 7-8 yıldır hizmet veriyoruz. Biliyorsun daha önce küçük dükkandaydık. Biz olur mu acaba, yapabilir miyiz diye, yani hep servislerde işte yurt dışında çalıştığımız için yapabilir miyiz diye orayı açtık.
Aynen.
Ondan sonra baktık yetmiyor. Yan dükkan aldık. Orası da yetmedi. Burası da sanayinin en büyük dükkanı olarak.
Değil mi?
Yani iki dükkan yan tarafta burası da.
Mekanın yani.
Tabii gene tek lif, orada bir lif var. Şuraya kurmadım. Çok da öyle kalabalığı sevmediğim için böyle böyle garanti garanti seviyorum ben.
Onu da söyleyeyim. Bak iyi, bunu iyi hatırlattın, onu da söyleyelim. Randevusuz da gelmeyin Akın abiye çünkü çok çok çalışmayı sevmiyor.
Randevusuz evet, pek yardımcı olamıyorum.
Diyor ki yani günde 5 araba 6 araba en fazla, öğleden önce 2 tane 3 tane.
Yok. <laughs> Ya genelde 4 araba 5 arabayı yapıyorum.
Yani o yüzden randevuyu alın önden.
Yani bazen çok hani böyle şey olursa yardımcı olabileceğim ufak işler yapıyoruz onları.
Öyle ufak tefek az önce de işte dedim ya, izleyenim geldi hemen halletti.
Yani aynen aynen.
Sağ olsun. Akın abi ellerine sağlık. Ne diyorsun şimdi?
Tabii.
Hem arabayla ilgili önce bir beni mutlu et lütfen. Nasıl araç?
Araç gayet güzel abi. Bakımlı bir araç zaten almışsınız. Ön balataları bitikti. Onları değiştirdik işte.
Aynen, ön balataları değiştirdik.
Bir de bakımını yaptık. Ekstra bir kontrollerde de herhangi bir şey çıkmadı. Lastik basınç lambalarıyla ilgili de dediğim gibi sensörün bir tanesi kırık, o değişecek. Lastik havası tamamladıktan sonra sönecek.
Tamam, yani genel olarak
Başka herhangi bir arızası yok. Ha, aküsü bitmiş bu aracın. Takviye yapmışlar. Onunla ilgili airbag geçici arızası vardı.
onu da hallettik.
O arıza lambası yanmaz ama orijinal cihazlarda sistem taramasında çıkar o. Çıktığı için biz onu da sildik. Şu anda herhangi bir sorunu yok.
Onu da hallettik.
Ve ben de çok beğendim bu aracı. Umarım uzun zaman kullanırsınız abi.
İnşallah abi. Abime hayırlı olsun.
Aynen.
Ben de gerçekten beğendim. Yani konforu falan Elantra'ya göre çok farklı.
Yok.
Hani Toyota'lara falan, Corolla'lara göre Focus'a ya inanılmaz fark var arada ya.
Ön takımda. Ön takımda kontrol ettiğimizde gram boşluk yok. 100 binde olmasına rağmen 117 binde galiba.
180 bin.
180 binde çoğu parçası orijinal ve bozulmamış. Demek ki düzgün kullanılmış bir araç.
Ya. Evet.
Alt tarafı bilmem nesi de çok iyi. Gayet güzel bir araç yani.
Eyvallah. Tamam. Son olarak ben buradan artık senin yanından ayrılırken söylüyorum. Arkadaşlar Akın abi burada.
Evet.
Pendik Otosanayi'de Bahçeşehir'den düşünün belki buraya 70-80 kilometre mesafeden gelen izleyenlerimiz, gelen buradaki müşterilerimiz var Akın abinin.
Var evet. Beylikdüzü, Bahçeşehir o taraftan bayağı bir müşterim geliyor. Özellikle hafta sonları ben öğleye kadar çalışıyorum cumartesi günleri. Onlar hemen sabah erkenden trafik olmadan geliyorlar.
<laughs>
Genelde ben onları cumartesi günlerini alıyorum. Onlar için de çok iyi oluyor. Ama var.
Yani Akın abi burada. Akın abi burada sizi bekliyor. %10 Bay Yeşilbağ indirimini her zaman yapıyor. Allah razı olsun.
Evet yapıyoruz onu.
Bizim işimiz burada bitti. Şimdi aracı anlatmaya devam ediyorum. Hadi sürüşe geçelim. Arkadaşlar Akın abiden onayı aldık elhamdülillah. Aracımız güzelmiş, beğendi. Bir de gerçekten bende Elantra vardı. Yani çok net hatırlıyorum sürüşünü. Kia Cerato'nun sürüşü hemen hemen aynı modeller. Benimki 2016 idi, bu 2017. Yine en üst paketler. O Elite Plus'tı, bu da Concept Plus. Ama gerçekten konforda Cerato açık ara önde. Neden? Aslında tabii ki Kia'ya özel geliştirmeler var araçta. Ama şöyle de bir şey var. Bunda daha küçük lastikler ve daha büyük yanaklar var. Bu da konfora biraz daha artı yapıyor ki bunu çok iyi anlıyorsunuz. Ya aslında birçok araçtan çok daha konforlu bir otomobilmiş Kia Cerato. Ben de test edince, deneyimleyince gerçekten bunu anladım arkadaşlar. Aracı alış hikayemizden bahsetmek istiyorum. <laughs> Abim beni aradı. İşte işi bıraktı. İşten sonra bıraktıktan sonra bir araç almak istedi. Dedi ki ya bu kadar bütçemiz var, ne yapalım? Onun aklında Toyota Corolla vardı. İşte bu 1.4D 4D'ler var ya, 90 beygirlikler. Yani ben direkt dedim ki abi ikinci elde alınacak uygun fiyatlı en güzel araç Kia'nın araçlarıdır. Neden? Kia'nın otomobilleri sıfırda Hyundai'den daha pahalılar. Çünkü bunu zaten Hyundai markası açıkladı. Dediler ki biz Kia'yı premium'a konumlandırdık. O yüzden daha güzel malzeme kaliteleriyle daha premium bir tarzla Kia'yı daha pahalı olarak Hyundai'nin üzerinde konumluyoruz diyorlar. Sıfırda evet bu böyle ama ikinci ele baktığınızda ikinci elde Kia'nın araçları biraz daha geride oluyor fiyat olarak. Biz de bu araca gittik. En üst paket 770 bin lira. Çok enteresan özellikleri var. Çok enteresan özellikleri yok. Onları az sonra tek tek söyleyeceğim ama bir şeyin detayını vermem lazım size. Bursa'ya gittik arkadaşlar. Uysak Otomotiv bir galeri. Abim dedi ki ya galeriden araç almayalım çünkü pek anlamıyor bu işleri de. Ben dedim ki arkadaş yani bu aracı kimden Aldığımızın bir önemi yok. Galeride olsa bizim bütçemize uyan fiyatı veriyorsa o aracı alırız. Gittik. Buradan Uysak Otomotiv'den Ahmet abiye selam olsun. Yani bu da gönüllü bir reklamları olsun. Bursa'da yaşayanlar için ya da Uysak Otomotiv'den işte araç görenler için gönüllü bir reklam olsun. Arkadaşlar hiç galerici gibi değiller. Ya inanılmaz bir ilgi, alaka, mekanları muhteşem. O galericiler sitesinin içine hiç girmemişler Bursa'daki. Biz oraya gitmiyoruz çünkü orada insanlar çok değişik şeyler görebiliyorlar diyorlar. Biz öyle yapmak istemiyoruz. Biraz daha kurumsal gibi durmak, gelenlere bir premium hissettirmek istiyoruz diyorlar. Harbiden de öyle. Adamın bana dediği, Ahmet abinin bana dediği, işte pandemide o kriz zamanında falan bütün insanlar parasını faize gömerken, oradan para kazanmaya çalışırken biz faizden uzak durmak için, haramdan uzak durmak için buraya dükkan açtık ve burada biz galericilik yapmaya başladık. Ya bu laf bile benim bu adama sizi yönlendirmem için yeterli. Faize karşı hassasiyet olan bir galerici. Gerçekten çok enteresan. Bu arada sigorta işleri de yapıyormuş. Trafik sigortası, kasko falan. O işleri de yapıyormuş. Bizim aracın sigortasını da bu aracın sigortasını da oradan yaptırdık. İnanılmaz uygun fiyat çıktı. 15.800 lira çıktı. Çok diyebilirsiniz demeyin arkadaşlar. Abim hayatında ilk kez kendi adına bir otomobil sahibi oldu. Biliyorsunuz otomobilde işte uzun süreler kullanılınca kazasızlık indirimi, hasarsızlık indirimi alınca fiyatlar aşağıya gelir sigortada. Bunda direkt 15.800 lira çıktı ve ben şok oldum. <laughs> Hemen yaptır dedim. Ya Uysak Otomotivi Ahmet abiye buradan gönülden teşekkür ediyorum arkadaşlar. Haberiniz olsun, böyle güzel, dürüst galericiler de varmış yani. Ben Bursa'da bir tanesine rastladım. Çok da mutlu oldum. Dönelim şimdi araca. Arkadaşlar bu otomobilde beni ilk etkileyen şey kesinlikle konfor oldu. Bu araçta gerçekten konfor çok çok yukarıda. Yol gürültüsü, lastik gürültüsü bu araçta çok çok az. Yani kasislerden, çukurlardan, şu yoldaki işte şeritlerden falan geçerken, boyalardan falan geçerken bunu çok rahat hissedebiliyorsun, anlayabiliyorsun. Arnavut kaldırımı olan sokaklardan bile inerken ya inanılmaz az geliyor aracın içeriye o tıkırtı. Bu arada dizel motor olduğu için evet normalde gürültülüdür zaten dizel motorlar ama işte 100-120 km hızlara çıktığınızda bir bakıyorsunuz bu araçta dizel motor gürültüsü de diğer rakiplerine göre çok daha aşağıda. Ya 770 bin liraya bir araç aldık. Ben gerçekten hasta oldum. Zaten Akın abi de iyi ki Cerato almışsınız dedi. Ben dedim ki abi Toyota Corolla düşünüyordu. Aman dedi boş ver. Corolla güzel araç, kötülemiyorum, yanlış anlaşılmasın ama Cerato gerçekten her şeyiyle çok çok farklı. Ya bu araçla ilgili size bir şey söyleyeyim, siz anlayın oradan. Araca aşık olabilirsiniz ama nefret de edebilirsiniz. Nasıl nefret edersiniz? Mesela bu otomobil en üst paket ama anahtarsız giriş çalıştırma bu araçta yok. Ya diyorsun kardeşim en üst paket araç alıyorum. Nasıl olur da anahtarsız giriş çalıştırma olmaz? İçine bir biniyorsun aracın. Tam işte o sinirle araca bir şey diyeceksin. Elini bir atıyorsun. Hava soğuk, kış dönemindeyiz. Abi koltuk ısıtma var araçta ya. Öndeki iki koltukta koltuk ısıtma var. Ya diyorsun tamam anahtarsız giriş çalıştırmayı biz sonra da taktırırız. Ama koltuk ısıtmayı taktıramayız. Bu müthiş bir şey. Bunun olması daha iyi. Sonra birden elini işte direksiyonun arkasına atıyorsun. Bir bakıyorsun yağmur sensörü yok. Araçta far sensörü var. Yağmur sensörü yok. Ya böyle bir şey olamaz diyorsun. Bu kadarını da yani koymamazlık olamaz diyorsun. Abi elin buradaki F1 viteslere çarpıyor. Ya araçta çok uygun fiyatlı gördüğümüz donanımları kaldırmışlar. Çok pahalı gördüğümüz donanımları araca eklemişler. Ya böyle bir şey olamaz ya. Mesela aynaya çıkıyorsun. Aynada karartmalı, otomatik karartmalı bir dikiz aynası görüyorsun. Bu benim Elantra'da yoktu. Hatta Hyundai'nin birçok aracında Bu yoktu. İşte üst segment araçlara, Tucson'lara falan çıktığınızda geliyordu. Abi adamlar 2017'de bu araca koymuşlar. Ama onu koyarken neyden vazgeçmişler? Mesela içeride ışıklar sapsarı halojen. İşte farları sarı halojen. Onları tabii LED'e çevirdik ama bu içeridekileri de çevireceğiz. Yani olmayan özellikleri aslında olanların yanında çok da sizi üzmeyecek şeyler. Ya bakıyorsun yukarıya, sunroof var. <laughs> Abi arabada sunroof var ya. 7 ileri güzel bir otomatik şanzıman var. Çok güzel bir ekran var. Şöyle oldukça büyük, 7 inç büyüklüğünde. Çok güzel bir ekran var. Aşağı iniyorsun. Dijital klima var. Çift bölgeli üstelik. İşte sürüş modları var. Park asistanları var. Üstelik hem önde hem de arkada. Ya ben Hyundai Elantra'da çok iyi hatırlıyorum. Önde park asistanı yok diye, park sensörü yok diye zorluk çekiyordum ve istiyordum yani park sensörü olsun. Bu araçta önde de park sensörleri var. Kıyaslayınca Elantra'ya göre evet birkaç özellikte daha Elantra önde, mesela işte anahtarsız giriş çalıştırma gibi, ama ya diğer yerlerine bakıyorsun. F1 vites, abi sürüş keyfi. İşte buradaki otomatik kararan dikiz aynası. Ondan sonra <laughs> en önemlisi bence kışın koltuk ısıtmaları falan. Ya inanılmaz mutlu ediyor araç ya. Hele şu kolunuzu koyduğunuz yerler yok mu? O kadar güzel yapmışlar ki kolunu koyarken insan buraya bir mutlu oluyor. Çünkü çok konforlu hissettiriyor, yumuşacık. Ama mesela tüm bunlara sevinirken dışarıya çıkıyorsun. İşte anahtarı arabada unutmuşsun. Bagajdan bir şey alacaksın, elini bir atıyorsun. Bagajın üzerinde bagaj açma <laughs> düğmesi yok. Yani enteresan, gerçekten enteresan. Neyden kaçmışlar, neye getirmişler ya. Vallahi benim aklım almıyor. Çok güzel bir araç yapmışlar ama olmayacak şeyleri araçtan çıkartmışlar. Tabii bu o dönemki işte fiyat performans, fiyat denge. Yani insanlar Elantra'ya onun için, Hyundai Elantra'ya onun için yönelsin. Kia Sportage'a bunun için yönelsin. Sonuçta biliyorsunuz ikisi de aynı markanın aracı. Hyundai ile Kia kardeş markalar. Motor şanzımana bir dönmek istiyorum. 1.6 136 beygir 7 ileri DCT şanzıman, dizel motor. Abi ekonomi yapmak istiyorsan 5 litrelere çok rahat düşüyorsun. Biz Bursa'dan gelirken biraz sakin geldik. Körfez'i dolaştık. 790 lira Osman Gazi'ye vermek istemedim çünkü üstüne bir de işte otobanlar da ekleniyor, hemen hemen 1000 lirayı buluyor. Dedim ki yok dedim, bir İskender yeriz. <laughs> İskender parasını oradan çıkarırız. Körfez'i dolaştık. Körfez'de inanılmaz trafik vardı. Hani keşke Osman Gazi'den gitseydik dedik en sonunda ama o trafiğe rağmen biz 5 litreyle geldik İstanbul'a Bursa'dan. Şimdi bu araç 2017 model. Yani 8 yaşında bir araç ama trim sesi neredeyse yok denecek kadar az. Bu yönden beni gerçekten mutlu etti. Bir de ses yalıtımı, tüm camlar kapalıyken içerisi inanılmaz sessiz ya. Yani gerçekten ben 2017 model bir araçtan böyle bir sessizliği beklemezdim. 183.800'de araç ama sanki 100.000'deymiş gibi hissettiriyor. Herhalde bizden öncekiler de temiz kullanmış. Ama ben beğendim arkadaşlar Kia Cerato'yu. Eğer böyle bir bütçeyle az yakan, işte içi geniş olan, konforu iyi olan ne alayım diye düşünüyorsanız Kia Cerato'yu muhakkak aklınızın bir köşesine yazın derim ben. Arkadaşlar videoyu kapatmadan önce şu cihazdan da biraz bahsetmek istiyorum sizlere. Şimdi hemen kurulumunu yaptım. O kadar basit ki cihazı buraya işte ayakları var, yapıştırıyorsunuz ya da yedek bir aparatı var. İsterseniz cama falan da yapıştırabiliyorsunuz. Yani istediğiniz yere monte edebiliyorsunuz. Sadece çakmaklıktan kabloyla gücü alıyorsunuz ve artık böyle bir 10 inçlik kocaman cihazınız oluyor. Ben Android Auto'yu bağladım. Bakın şu anda benim telefon üzerinden gidiyor. Hatta şöyle göstereyim size. Şuraya tıkladığımda şöyle yapayım hemen. Burada bakın telefonun ekranını da buraya yansıtma özelliği var.
Ama şöyle navigasyonu açayım ben. Bir de şey yapayım bak, ekranını göstereyim, ana ekranını. Çok güzel özellikleri var. Bunun videosunu çektim ben, inceleme videosunu. O videoyu da izleyin. Ben aşağıya koyarım bağlantıyı o videoyu da arkadaşlar. Detaylı incelemesini orada anlattım sizlere. Burada çok anlatmayacağım detaylı da. Bakın çok güzel bir <laughs> özellik var. Arkadaşlar şurada sürüş kaydı yapıyor. Ön tarafta ve arka tarafta kaliteli, bakın <laughs> görüntü inanılmaz güzel ya. Yani bunu açarak insan şöyle yolculuk yapmak isteyebilir. Ama ben tabii navigasyonu açacağım çünkü gideceğim yeri bilmiyorum. Şuradan Android Auto'ya tıklıyorum. Bu ürünün almak isterseniz eğer 10 inçlik işte Apple CarPlay, Android Auto, sürüş kamerası, yani sürüş kaydı daha doğrusu, hem ön hem arka kamerayla yapabiliyorsunuz. En güzel tarafı da modüler olması. Çakmaklıktan gücünü alıyorsun. İşin bitti mi? Akşam eve gideceğin zaman altı orada kalsın. Sen arkadan vidasını sök, ürünü al eline, götür evine. Ertesi gün sürüş yapacağın zaman bir daha yine getir tak. İstemiyorsan takma. Sadece arkadaki aparat orada kalsın, sonra takarsın veya birine vereceksin diyelim. Bu ürünü, bu cihazı verme. Arkadaki aparatı ver. Ama şu trafiği görerek gidebilmek gerçekten çok güzel bir şey. Ben de şu anda bakın kırmızıya düştük. Bildiğin telefondaki Google haritalarla yolculuk yapabiliyorum. Çünkü bu ekranda, içerideki ekranda, aracın kendi ekranında maalesef trafiği gösterme özelliği yok. Bir de bu ekrana telefonu bağlayamıyoruz. Bu videoyu burada noktalıyorum arkadaşlar. Bir hayırlı olsunuzu alırız artık. Hepiniz Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Türkiye'nin lider su arıtma markası Aura Sebilon Unique sundu.